Bugün Vergi Usul Kanunu'nda yer alan vergi incelemesi ilgili düzenlemelerden bahsetmek istiyorum. Vergi incelemesinden maksat ödenmesi gereken verginin doğruluğunu araştırmak, tespit etmek ve sağlamaktır. Vergi Usul Kanunu'nda vergi incelemesi, normal vergi incelemesi ve aramalı vergi incelemesi olarak iki ana gruba ayrılır. Ve normal vergi incelemesi de kendi içinde tam ve sınırlı vergi incelemesi olarak ikiye ayrılır. Vergi incelemesi yapmaya yetkili olanlar tarafından gerekli gördüğünde inceleme, işletmeye dahil iktisadi kıymetlerin fiilen envanterinin yapılmasına ve beyannamede gösterilmesi gereken unsurların tetkikine de teşmil edilebilir. Fiili envanterin yapılmasının gerektirdiği ve incelemeyi yapan tarafından tasdik edilen giderler hazine tarafından mükellefine ödenir. Yukarıda belirtildiği üzere incelemede belirtilen amacın sağlanması için denetim elemanı mükellef ve sorumlularının defter, kayıt ve belgeleri ile sınırlı kalmaksızın vergiyi doğuran olayın gerçek mahiyetinin tespitine yönelik olarak her türlü araştırma ve inceleme yapmak ve elde edilen bütün delilleri değerlendirebileceklerdir. Vergi incelemesine yetkili olanları saymamız gerekirse vergi müfettişleri, vergi müfettiş yardımcıları, ilin en büyük mal memuru, illerde defterdar, ilçelerde mal müdürü, vergi dairesi müdürleri, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda müdür kadrolarına görevi yapanlar vergi incelemesine yetkilidirler. Burada hemen belirtelim ki takdir komisyonları da vergi inceleme yetkisine sahip iseler de bu yetki komisyona gelen işlerle sınırlı olmak üzere komisyona verilmiş olup bizim burada bahsettiğimiz vergi incelemesi yetkisini ve içeriğini kapsamaz. Vergi incelemesi yetkili olanlar mutlaka incelemeye başlamadan hüviyetliği ibraz etmek zorundadır. Yani vergi incelemesi yapanlar incelemeye başlamadan önce hüviyetlerini göstermek zorundadırlar. Kimler vergi incelemesine tabidir? Notuna baktığımız zaman Vergi Usul Kanunu'na ve diğer kanunlar gereğince defter ve hesap tutmak, evrak ve vesikaları muhafaza ibraz etmek olan gerçek ve tüzel kişiler vergi incelemesine tabidir. Yani Vergi Usul Kanunu ve diğer kanunlara göre Defter tutmak, belge muhafaza etmek zorunda olanlar incelemeye de tabidir. İncelemenin zamanı her zaman inceleme yapılabilir. Vergi incelemesi ancak ters zamanın süresine kadar her zaman yapılabilir. Henüz neticesi alınmamış olan, yani kapatılmayan dönemin hesap ve işlemleri de incelemeye konu edilebilir. İncelemenin ne zaman yapılacağı, mükellef veya ilgilisine önceden bildirilmesi mecburiyeti yoktur. Daha önce inceleme yapılması veya matrahın resen takdir komisyonu marifet takdir edilmiş olması yeniden inceleme yapılmasına ve gerekirse vergi tarhiyatının ikmal edilmesine engel teşkil etmez. Vergi incelemesi nerede yapılmalıdır? Vergi incelemesi genel anlamda mükellefin iş yerinde yapılır. İş yerinin incelemeye müsait olmaması, ölüm, işin terk edilmesi gibi zorunlu sebeplerle incelemenin iş yerinde yapılmasının imkansız olması veya mazeretinde veya nezdinde inceleme yapılanın istemesi halinde vergi incelemesi dairede de yapılabilir. Vergi incelemesinin dairede yapılması halinde defter ve belgelerin nezdinde inceleme yapılan kişi ve kurumdan süre belirtilerek yazılı olarak istenir. Defter ve belgelerin verilen süre içerisinde daireye mazeretsiz olarak getirmeyenler bunları ibraz etmemiş sayılır. Haklı bir mazeret gösterenlere ise defter ve belgelerin ibrazı için belli bir ek süre daha verilebilir. Vergi incelemesinde uyulacak esaslar yine Vergi Usul Kanunu'nda belirlendiği üzere vergi incelemesine yetkili olanlar aşağıda sayılan hususlara inceleme sırasında uymak zorundadırlar. İncelemeye başlamadan önce nezdinde inceleme yapılana incelemenin konusunu açık bir şekilde izah ederler. İnceleme başlama hususu bir tutanağa bağlanıp bir örneği inceleme yapılana verilir. Tutanağın bir örneği inceleme elemanının bağlı bulunduğu birime ve bir örneği de mükellefin vergi dairesine gönderilir. İnceleme yapılan yerde faaliyetlere engel olunmamak koşulu ile tutanak düzenlenmesi, inceleme ilgili emniyet tedbirlerinin alınması haricinde nezdinde inceleme yapılanın muvaffakati olmaksızın resmi çalışma saatleri dışında inceleme yapılamaz veya bunlara devam edilemez.
İncelemenin bitmesi üzerine incelemenin yapıldığına ilişkin bir belge genel olarak da tutanak nezdinde inceleme yapılan kişiye verilir. Vergi kanunları ile kararname, tüzük, yönetmelik, genel tebliğ ve sirkülere aykırı vergi inceleme raporu düzenlenemez. Ancak kararname, tüzük, yönetmelik, genel tebliğ ve sirküllerin kanuna aykırı olduğu kanaatinde bulunulduğu veya olunduğu durumlarda bir rapor ile bağlı bulunan birime kanalıyla Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirilir. İncelemeye başlanmasından itibaren tam incelemede en fazla bir yıl, kısmi incelemede en fazla 6 ay içerisinde incelemenin tamamlanması gerekir. Ancak bu sürelerde inceleme bitirilememesi halinde bağlı bulunan birimden ek süre talep edilir ve gerekli görülmesi durumunda 6 aydan fazla olmamak üzere ek süre verilir. Bu durumda incelemenin bitirilemeyiş nedeni ise ilgili birim tarafından nezdinde inceleme yapılana yazılı olaraktan bildirilir. Bağlı birimler incelemenin zamanında bitirilmesi için gerekli tedbirleri almak zorundadır. Vergi müfettişleri ile vergi müfettiş yardımcıları tarafından düzenlenen vergi inceleme raporları işlem için vergi dairesine gönderilmeden önce rapor değerlendirme komisyonları tarafından bu raporlar vergi kanunlarına, kararname, tüzük, yönetmelik, genel tebliğ, sirküler ve özelgelere uygunluğu yönünden değerlendirilir. Bu komisyonlar meslekte en az 10 yıl tamamlamış en az 3 vergi müfettişinden oluşur. Bu komisyon ile inceleme yapan arasında oluşan uyuşmazlıklar Merkezi Rapor Değerlendirme Komisyonu tarafından çözüme bağlanır. Merkezi Rapor Değerlendirme Komisyonu, Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı bünyesinde bir başkan yardımcısının başkanlığında 4 grup başkanından oluşur. Miktarı Maliye Bakanlığı'nca belirlenen tutarı aşan ve tahriyatı gerektiren vergi inceleme raporları doğrudan bu üst komisyon tarafından vergi kanunları, yönetmelik, kararname, tüzük, genel tebliğ ve sirküler ile özelgelere uygunluğu yönünden değerlendirilir. İnceleme yapanlar, komisyonun bu değerlendirmelerine uygun olarak düzenleyecekleri inceleme raporlarını işlem yapılmak üzere vergi dairesine gönderilir. Vergi müfettişleri ile vergi müfettiş yardımcıları dışında kalan vergi incelemesine yetkili olanlar tarafından düzenlenen vergi inceleme raporları, Gelir İdaresi Başkanlığı, merkez ve taşra birimlerinde oluşturulan rapor değerlendirme komisyonları tarafından değerlendirilir.
Merkez Rapor Değerlendirme Komisyonu ile diğer rapor değerlendirme komisyonları yaptıkları değerlendirme sırasında verilmiş bir özelgenin mükellefi yanılttığı kanaatine varılmaları halinde söz konusu özelge Merkez Rapor Değerlendirme Komisyonu'ndan 3 üye ile Vergi Usul Kanunu'nun 413. maddesi uyarınca oluşturulan Özelge Komisyonu'ndan 2 üyenin katılımıyla oluşturulan 5 kişilik bir komisyon tarafından değerlendirilir. Bu değerleme sonucunda komisyona verilen kararlarla ilgili rapor değerlendirme komisyonu ile vergi inceleme yapmaya yetkili olanı bağlar. Vergi incelemelerinde uyulacak diğer usul ve esaslar ile komisyonların teşekkülü ve çalışma usul ve esasları ve Merkez Rapor Değerlendirme Komisyonu tarafından doğrudan değerlendirmeye tabi tutulacak vergi inceleme raporlarının tutarları Maliye Bakanlığı'na çıkarılacak bir yönetmelikle belirlenir. Vergi incelemelerinde uyulacak usul ve esaslar hakkındaki yönetmelik ile Rapor Değerlendirme Komisyonlarının çalışma usul ve esasları hakkındaki yönetmelik 31.10.2011 tarih ve 28.101 sayılı resmi gazetede yayınlanmıştır. Vergi inceleme tutanakları, rapor mükellefler yapılan inceleme sonucu inceleme tutanakları bağlı. İnceleme esnasında lüzum görülen hallerde vergilendirme ile ilgili olaylar ve hesap durumları ayrıca tutanaklarla tespit ve tevsik olunabilir. İlgililerin itiraz ve mülahazaları mutlaka varsa bunlar tutanağa mutlaka geçirilir ve düzenlenen tutanaklar taraflarca imzalanır. Tutanağın bir örneği mutlaka mükellefe veya nezdinde inceleme yapılana verilmek zorundadır. Mükellefin veya nezdinde inceleme yapılan kimselerin tutanağı imza etmemeleri halinde tutanakta bahis konusu edilen olaylar ve hesap durumlarını ihtiva eden defter ve belgeler ilgililerin rızasına bakılmaksızın alınır ve inceleme neticesinde tarh edilen vergilerin ve kesilen cezaların kesinleştiğine kadar geri verilmez. Defterlerin suç delili olmaması koşulu ile ilgililere her zaman bu tutanaklar imzalanarak defter ve belgeler kendilerine geri bırakılabilir.